Just throw it. Do you mind if like I eat a snack like by myself?
You can. I just don't want you sharing food.
Alright.
Like, what if we just run stop?
Bitches come and go, bro. But you know I stay. Bitches come and go.
Ne oluyor ya?
İbo ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Siktir. Kurtuldu bu arada o. Ya ben buna niye koptum ananı sikeyim?
You step away from the M&M's. Step away.
Watch out! Bak saldıracak.
Putin stop. Please stop. No war. Lütfen dur.
Tabii efendim.
<laughs>
Boşluğuma geldi.
Dur. Putin stop.
Tabii efendim.
Please stop. No war. Lütfen dur.
Tabii efendim.
Burada nasıl yaşıyorsunuz? Niçin burayı temizlemek ve tamir etmek için çaba göstermiyorsunuz?
Amına koyayım ne kar yağdı ya. Ne kadar soğuk hava. Abi sen üşümüyor musun?
Yo sıcak.
Senin ben iliğini sikeyim.
Desem var.
Ah evet, maddenin en sevdiğim halleri. Gaz, sıvı ve...
Kanka, bursluluk paralarını nereye yatırdın aga?
Aga Bitcoin'e 10 numara yatırım yaptım. Kesin zenginim ben.
Aga, doğru söyle aga.
Valorant.
Ne oldu bir anda videoya ya?
Renk geldi gibi ya. Renk valla.
Ciğerlerimi çekmiyorum ha bak.
Sercan'ım sakin ol Sercan'ım.
Devam et, renk geldi, devam.
Böyle. Ağız
Benzi. Abi bu Muhammed haberim olmadan <laughs> karttan para çekmiş, elmas üyelik almış.
Sen de öyle siktin. Yaradı oğlum, 100 liraya geri at Muhammed benden aldın. Beni sikti amına koyayım ya.
Dudak alış.
Bugün iki kişiyi daha indi o Muhammed senin sayende.
200 aldı.
Nivenzi.
Senin sayende Hudi aldı Nivenzo.
30 lirayla oturdum elimde.
Vallahi Hudi aldı senin sayende.
Benimkisi dudak tiryakili hocam. Şöyle.
Nivenzi geldi.
Geldi benim param nerede diyor ya.
Ya Nivenzi siktir git, ne yapayım, nereden bileyim senin paran nerede ya?
Ya abi kartımı çalmışsınız ya.
Lan kim çaldı kartını, siktir git, Muhammed Şerif almış kartını senin.
Niye sövüyorsun?
Sen niye beni öyle kötü şeylerde bulunduruyorsun sen?
İthamlarda bulunuyorsun sen.
İthamlarda bulunuyorsun.
400'ün 200'ü senin.
Sen bir kere bu odaya nasıl girebiliyorsun oğlum?
Ne yapacaksın?
Atıyorum Nivenzi'ye.
Nivenzi senin kaç coin'in oldu?
Bakayım bir.
Bak bak
çok abi ya, ben çok izliyorum biliyor musun?
Harbi mi? Kaç oldu lan? Kaçıncısın leaderboard'da?
9 muydum? Öyle 8 miydim öyle bir şey.
Bu ne yapıyor biliyor musun? Jrox okula gitmeden önce senin kanalı açık bırakıyor.
Orası yok. Koska mı bırakıyorsun Çağrı?
Senin bak okula gitmeden önce senin yayını açık bırakıyor offline ekranını. Sen yayını açınca otomatik geliyor ya.
tamam, Bekleyin. Ben chat'e bir şey getireyim şimdi bundan sonra. Uyandırma kontrolü getireyim de bak bakalım o geliyor mu sana.
Ben bakayım kasabiliyor mu bir daha?
Hadi bakalım. Arada bir kontrol getireyim de görün amına koyayım şimdi olacağı.
So Valorant sent this sick ass
Ama ben hep izliyorum. Niye öyle şey yapıyorsun ki
Holy shit! Year one.
Oğlum şu çok güzel kanka ya.
Keşke bize de bundan.
Ferit abi.
Bize de Spike yollamışlar.
Ferit abi gönderdikleri Spike'a bak. Oğlum o çok iyi ama ya. Ona yani niye böyle kanka?
Holy shit.
Bu çok iyi ama ya.
Bir kişiye falan gönderildi.
Year one. Let's go.
Bize bunu da yollamadılar mantık olarak. <laughs>
Kuruyoruz en azından.
Sana Jinx'i yolladılar, ne istiyorsun?
Sana ne verdiler?
Jinx şeyi geldi. Jinx figürü.
Saçlarıma aklar düştü. Baş.
Orospunun doğurdu. Biraz erken gelsen götünü mü sikerler? Neredesin?
Put on these glasses, you'll enter the world of the game.
Let's have a girls night.
Video bitti.
Yok, bitmedi. Bu sefer erken gelmiş.
Fake atmış.
Herkesi mutlu edemezsin çünkü sen göt yalı kremi değilsin.
Yani.
Canım yanıyor. Omurgamda tümör var benim. Ne üstüme geliyorsunuz ki?
Ah lan.
Canımı sıkıyorlar ya.
19 Kasım yani Dünya Erkekler Günü.
Neden erkekler? Onların günü ki niye öyleymiş?
4 saatliğine yok olsalar ne yaparsınız deniyor. İşte
Ay çok güzel olur. Her şey güllük gülistanlık olurdu. Çok iyi olurdu. 24 saatliğine gitsinler.
Ömür boyu gitsinler.
12 kahraman şehit düştü. 33 şehidimiz var.
24 asker şehit oldu, 18 asker de yaralandı.
Hala ekmek parasını kazanmaya çalışıyor. Ekrem, yorulmadın mı?
Çok yoruldum abla. Çok yoruldum.
Так дать пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один.